Yine problemli bir alandayız. Şurada küçük bir gider var. Şu gider. Şurada bir gider vardı. Bu giderden aşağıya. Aşağıda kuyumcu var. Bu arası İnegöl Kuyumcu Çarşısı'nın alt üstü burası. Bir balkon var burada. Üst kat komşu. Bu balkonun gideri burası arkadaşlar. Ufacık parmak kadar neredeyse bir gider. Bu giderin de problemi aşağıya. Dükkana elektrik tesisatının içine buradan su iniyor. Nasıl bir şey varsa. Bunu iptal edeceğim. Ben tıkacağım. Buradan bir gider oluşturacağım. Bu giderin hortumunu dışarıya verdim. Şuradan. Burada gizli çatı deresi var. Buraya kanalize olacak su. Bunun üzerine tekrar onaracağım. Şurayı doldurmaya çalışacağım. Buradan da böyle yapmışlar ama buradan gelen su buraya da giriyor. Garip bir şekilde burası kapalı ama buradan su buraya girmeye devam ediyor. Buraya bir çözüm oluşturmaya çalışacağım. Bakalım nasıl olacak. Sevgili arkadaşlar, buraya bir çözüm ürettim böyle. Parke taşı koydum. Altına giderimi verdim. Yani yandan gider. Süzgeç değil bu. Böyle uydurabildik. Bunu böyle gelen su buradan artık kanalize olacak. Diğer tarafı körledim. Problemli yeri. Burada bir sürü çalışmalar yapılmış. İşte kocaman buraya böyle klima motoru koymuşlar. Boruları oradan girmiş falan. Böyle bir sürü problemli yeri var. Ben verdiğim giderin hortumunu buradan çıkardım. Buraya verdim. Su buraya gider. Daha önce burayı bir onarmıştım ben likit membranla. Bir arkadaşlar buraya basmışlar, kırmışlar. Onarmıştım ama sonradan gelen, dün gelen arkadaşlar şu kabloyu döşerken oraya gene basmışlar. Güneşten kavrayan plastik diyelim, ne malzemesi ise bu çatlamış ve burada büyük bir yara açılmıştı. Eski malzemeleri böyle tıkadım. Değişik bir yola gittim burada. Poliüretan köpükle kalekimi karıştırdım. Değişik bir harç elde ettim. Çünkü tek başına olmayacaktı. Burada böyle bir yaratıcılık mı derler yemek yarışmalarında. Öyle bir olaya gittim. Orayı onardım. Şimdi üzerine poliüretan köpükle dolduracağım. Üzerine tekrar bir kalekim uygulaması yapıp sonlandırmak istiyorum. Burayı bir onaralım. Pek çok yeri yarmışlar. Burayı da yarmışlar. Buradan da aşağılara su kaçar. Burayı da bir onaralım.
Poliüretan köpük arkadaşlar yayılabiliyor böyle malayla. Bir alt zemin oluşturmak lazım. Aslında alayım şöyle yaydırayım yapışsın. Tek başına yapışmakta zorluk çekiyor. Şöyle bir sıvaştıktan sonra üzerine kalekimle onarım yaparız. Şunu da şöyle bastırayım. Olayı minimize edeyim. Böyle kabarık bırakırsak olmaz. Aynı yemek yarışması gibi burada bir eser çıkarmamız lazım ortaya. Kendi ustalığımızı konuşturarak böyle bırakırsak bu şekilde kurur. Pis bir görüntü çıkar ortaya. Olabildiğince şöyle bir kaya görüntüsü verip baskılayıp üzerine kalekim malzemesini koyalım. Sıvayalım. Şöyle dolduralım aralarını çatladı. Evet, şöyle yaydıralım. Evet, oldu burası. Şöyle, evet. Üzeri şu an kalekim tür malzemeye gelir. Şöyle çatlakları dolduralım. Şöyle içine basalım. Evet. Şimdi üzerine kalekim tür malzemeyle onarım yaparız. Çalışmamızı nihayete erdiririz. Bazen arkadaşlar böyle kendi fikirlerimizi kullanmamız gerekiyor. Ustalık da yetersiz geliyor. Bildiğimiz ustalık türleri. Aşağıya su inmemesi için bir şeyler yapacağız. Biraz kurumaya bırakayım. Sonra bir onarım yapalım. Bu arada ben biraz da değişik poliüretanlı kalekim yapayım. İçine sıkayım. Mesela malzemem de bitti. Olur mu arkadaşlar? Yaparsak olur, niye olmasın. Beyaz kalekim kullanalım burada. Malzeme de beyazdı. Beyaz kalekim de basalım içine. Üzerine suyumuza basalım.
Şöyle üç malzemeyi karıştıralım. Poliüretan köpük donduğunda kemik gibi oluyor. Bizim kalekimimiz biraz daha hızlı dondurur. Şimdi öğleden sonra yağmur yağma ihtimali var. O yüzden böyle değişik bir formüle gittim. Hızlı kurutmamız lazım. Hem de daha mukavim sağlam olur. Şöyle bir onarım yaptım. Biraz daha kurumasını bekliyorum. Daha biraz yumuşaklık var. Biraz daha kuruyunca üzerine kalekimle sağlamlaştıracağım. Çeksin kendini biraz da. Arkadaşlar gördüğünüz gibi orayı olabildiğince orijinale yakın benzetmeye çalıştım. Deliği kapattım yukarıdan. Buradan giderimizi oluşturmuştuk. Yalnız şu süpürgeliği kırmıştık. Süpürgeliği de buraya göre uyduracağım. Şunun üzerine şöyle koymayı düşünüyorum. En azından bir bütünlük sağlasın diye. Bunu da buraya uydurmayı düşünüyorum. Tekel fayans çimentomu hazırladım. Beyaz kalekimle hemen malzememi koyayım. En azından çok da salaş olmasın yaptığımız iş. Sadece bir yeri bozup yapmış olmayalım. Eski bozduğumuz dokuya da yakın bir görüntü çıksın istiyorum. Olabildiğince şunu şuraya uyduracağım. Şöyle altını biraz daha dolduralım. Evet, bunu da olabildiğince uydurmaya çalıştım. Giderimizi buraya verdik. Diğer gider buradaydı. Körledik onu. Orada zaten problem vardı giderde. Artık buradan su kanalize olacak oraya. Yerde süzgeç olsaydı tabii ki daha iyi olurdu ama zemin hiç uygun değil. Onu yapamıyorum. Malzeme, ekipman, ev sahibinin de zaten ev sahibi burası, dükkan sahibi ayrı. Ev sahibiyle dükkan sahibi de uyuşamıyor birbirine. Oradan da problem vardı. Zor bela bu kadar kısmını yapabildik. Ev sahibi bu kadarına izin verdi.
Arkadaşlar yorumlarda bazen yazıyorsunuz işte Özgür sen daha iyisi olabilirdi şu bu. Da arkadaşlar işte şartlar el vermiyor çoğu zaman. Buradaki ev sahibiyle alttaki işte kuyumcu arkadaş uyuşamıyorlardı. Alttaki problemi çözmek için buraya çıkmak gerekiyordu. İşte buradan da olabildiğince çözüm üretmeye çalıştım. Fazla ortamın doğal dokusuna zarar vermeden. İşte 40 senelik bina burası yani. Zamanında yapılırken çok yanlış hatalı yapılmış. Bu problemi çözmeye çalıştım. Yavaş yavaş şuradan çıkayım bir. Malzemelerimi toplayayım. Yani zor şartlarda bir uygulama. Daracık bir yer. Çözüm üretmeye çalıştım. Evet arkadaşlar, çalışmamıza son verdik. Burayı kapattık. Oraya gider oluşturduk. Üstten su girmemesi için yükselt yaptım. Taşla, tuğlayla besledim. Buradan da rüzgar suyu atabilir içeriye. Bunu kapattık. Suyu buradan dışarı verdik. Umarım iyi olmuştur. Zaten başka bir şey de yapılamazdı. Çok zor bir yerdi. Yani mika gibi güneşten kavranmış bir şeye poliüretan kapı köpüğüyle ve beyaz kalekimle çözüm üretmeye çalıştım. Hızlı donan yıldırım tozu kullandım dipte hortumu sabitlerken. Taşla büyüttüm. Problem gideri tıkadım. Yeni gider açtım. Ev sahibine hayırlı olsun. Arkadaşlar gördüğünüz gibi problemli yerlerde uğraşıyoruz. Kafayı kullanmak gerekiyor bu yerlerde. Normal ustalık bilgileriyle çözülecek yerler değil. Çok değişik, ekstrem çözümler gerektiren yerlerde çalışmalar yapıyoruz çoğu zaman. Arkadaşlar yorumlarınızı, like'larınızı bekliyorum. Hala abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Değişik su yalıtım problemleri ve izolasyon ve yalıtım ve dekorasyon içerikleriyle karşınızda olmaya devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Selamlar, sevgiler.